Şimdi size alıp dünyayı kökünden sarsan o büyük finansal felakete götüreceğim. Ama bu sadece rakamların hikayesi değil, inanın bana. Bu aynı zamanda büyük hayallerin, inanılmaz hırsların ve ne yazık ki büyük trajedilerin de öyküsü.
Hikayemize Mark Twain'in o meşhur, biraz daha ironik sözüyle başlayalım mı? Bu söz adeta o dönemin bir özeti gibi. Düşünün, finansın devlerinden sokaktaki ayakkabı boyacısına kadar herkes ama herkes bir anda borsacı kesilmişti. Twain o zamanlar şaka yollu söylemiş olabilir ama bu şaka çok geçmeden acı bir gerçeğe dönüşecekti.
Evet, kükreyen 20'lerdeyiz. Öyle bir dönem ki borsa zenginliğe giden tek yönlü garantili bir bilet gibi görülüyordu. İyimserlik adeta havadaki oksijen gibiydi, herkes bunu soluyordu ve tabii ki herkes o büyük pastadan bir dilim kapma derdindeydi. Piyasada sanki herkese gelsen de al diyordu.
Peki bu dünyanın tam merkezinde kim vardı? İşte bu isimler JP Morgan ve şirketi. Burası adeta bir finans kalesiydi ve bu adamlar oturdukları masalardan bütün dünyanın para akışını yönetiyorlardı. Şaka değil, bu isimler sadece Amerika'nın değil, kelimenin tam anlamıyla tüm dünyanın ekonomik kaderini belirliyordu.
Şu rakama bir bakın, 20 milyar dolar o zamanın parasıyla. Bu adamların etkisi işte bu kadar büyüktü. Yani sadece birkaç kişi devasa bir şirketler ağını kontrol ediyordu. Kararlarıyla piyasaları istedikleri gibi, hani derler ya, parmaklarında oynatıyorlardı. Peki bu oyun sadece o büyük isimlerin, o zenginlerin oyunu muydu? Kesinlikle hayır. Bu borsa çılgınlığı adeta bir virüs gibi toplumun en alt katmanlarına kadar yayılmıştı. Bütün Amerikan toplumu bu işin içine çekilmişti. Çünkü herkesin tek bir hayali vardı: zengin olmak.
İşte bu noktada işin ilginç tarafı ortaya çıkıyor. İki farklı dünya vardı aslında. Bir tarafta piyasayı yöneten, milyarlara hükmeden o finans devleri, diğer taraftaysa borsanın sonsuza kadar yükseleceğine inanan, bütün geleceğini bu umuda bağlayan sıradan insanlar. Ayakkabı boyacısı Pat Bologna gibi. Bir yanda akıl almaz bir lüks, diğer yandaysa saf bir umut.
Param asla Wall Street'ten ayrılmaz. Dünyada paranın olabileceği en iyi yer orası. Bunu söyleyen kim biliyor musunuz? Müşterileri arasında Wall Street'in en büyük patronları olan bir ayakkabı boyacısı, Pat Bologna. İşte bu söz, o dönemin ruhunu, o çılgınlığı tek cümlede özetliyor. İyimserlik öyle bir seviyedeydi ki, en küçük yatırımcı bile tüm birikimini borsaya yatırmanın en akıllıca iş olduğunu düşünüyordu.
Ama bu parıltılı yüzeyin altında işin bir de karanlık tarafı vardı. İşte bu olay o çürümeyi çok net gösteriyor. Michigan, Flint'te bir grup bankacı borsada oynamak için müşterilerinin 3,5 milyon dolarını zimmetlerine geçiriyor. Yani bu spekülasyon ateşi aynı zamanda büyük bir dolandırıcılığı da körüklüyordu. Flint'teki bu olay sistemin nasıl kontrolden çıktığının acı bir kanıtıydı aslında. Ve geldik 1929 yazına. Artık bu iyimserlik falan değil, resmen saf bir coşku, bir çılgınlık hali. Sanki yükselişin sonu asla gelmeyecekmiş gibi bir hava vardı. Herkes bu rüyanın, bu partinin sonsuza kadar süreceğine kendini inandırmıştı. Hadi şu son tırmanışa, o son haftalara bir bakalım. Bakın, Ağustos ayında Winston Churchill bile Amerika'ya yatırım yapmayı planlarken kazanılacak servetler görüyor. John Raskob, Empire State binasıyla gündemde. Ve sonra 2 Eylül'de bir astrolog radyoya çıkıp meşhur tahminini yapıyor. Ertesi gün 3 Eylül'de piyasa tarihinin en yüksek seviyesine ulaşıyor. Zirvenin de zirvesi yani. Dow Jones cennete tırmanabilir. Bakın, bu lafı eden bir ekonomist değil, bir finans uzmanı değil, bir astrolog. Bu bile tek başına bütün ülkenin ruh halinin ne kadar mantık dışı, ne kadar akıl almaz bir noktaya geldiğini göstermiyor mu? İnsanlar artık ekonomistleri değil, yıldız falcılarını dinlemeye başlamıştı. Ve sonra o kaçınılmaz an geldi. Ekim ayının sonlarında o güzel rüya bir kabusa dönüştü. Kimsenin beklemediği bir hızla, inanılmaz bir şiddetle her şey tepetaklak oldu. Yıllardır devam eden o şaşalı parti çok ani ve çok acı bir şekilde sona erdi. O kaos anında durum daha da karışıktı. Çünkü bir yanda liderlerin her şey yolunda, panik yapmayın diyen resmi açıklamaları vardı ama diğer yanda gazete manşetleri bambaşka bir şey haykırıyordu. Borsa çöktü. İnsanlar kime, neye inanacağını şaşırmıştı. Tam bir bilgi kaosu. Ve yıkımın boyutu. İşte bu rakam her şeyi anlatıyor. 30 milyar dolar. Sadece birkaç hafta içinde resmen buhar olduğu uçtu gitti. Şöyle anlatayım, bu para Amerika'nın Birinci Dünya Savaşı'nda harcadığı paranın neredeyse tamamı. Düşünebiliyor musunuz? Yılların birikimleri, servetler saatler içinde sıfırlandı.
Tabii bu işin bir de insani boyutu var ki en acısı da bu. Bu sadece paranın kaybolması değildi. Bu, hayatların paramparça olması demekti. Küçük yatırımcılar bir anda her şeylerini kaybetti. Bazıları bu umutsuzluğa dayanamayıp canına kıydı. Ve belki de en trajiği, aileler içinde güven diye bir şey kalmadı. Gizli borçlar, kaybedilen birikimler yüzünden insanlar birbirine düşman oldu. Çöküş sadece cüzdanları değil, insan ruhunu da hedef almıştı.
Peki bu sadece Amerika'yı mı etkiledi? Hayır. Parti bitmişti ama enkazın etkileri daha yeni başlıyordu. Bu çöküş sadece bir Amerikan krizi olarak kalmadı. Bütün dünyaya yayılan şok dalgaları yarattı ve 20. yüzyılın geri kalanını tamamen yeniden şekillendirdi.
İşte bu tablo o domino etkisini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Amerika hapşırdı, bütün dünya nezle oldu derler ya, aynen öyle. Bakın Almanya'ya. Amerikan kredileri bir anda kesilince zaten pamuk ipliğine bağlı olan Alman ekonomisi tamamen çöküyor. Bu çöküşün yarattığı işsizlik ve umutsuzluk Hitler gibi bir liderin iktidara gelmesine zemin hazırlıyor. Yani evet, Wall Street'te patlayan bir balon, İkinci Dünya Savaşı'na giden yolu açan taşlardan biri oldu. İnanılmaz ama gerçek. Amerika'ya dönersek, çöküş bir devrin sonu oldu. Büyük buhranın, yani o meşhur büyük ekonomik krizin başlangıcıydı bu. Artan işsizlik, yoksulluk, kükreyen 20'lerin o parıltılı, neşeli günleri gitmiş, yerine 10 yıl sürecek bir karanlık çökmüştü. Kaynak kitabımızın yazarları durumu çok güzel özetliyor aslında. Parti bitmişti ama illüzyon çağı bitmemişti. Yani 20'lerin o çılgın partisi sona ermişti belki ama insanların imkansız hayallere, gerçek olamayacak kadar güzel görünen hikayelere inanma isteği işte o hiç bitmedi. Bu da bizi bugüne ve son bir soruya getiriyor. Aradan neredeyse 100 yıl geçti. Peki sizce günümüz dünyasını yönlendiren illüzyonlar neler? Acaba biz de farkında olmadan benzer balonların, benzer spekülatif çılgınlıkların içinde mi yaşıyoruz? Tarih tekrar eder mi dersiniz?